Hocam Ömer Faruk bir e, gözlem yapmış. Sizler bu kadar akademinin, bilimin içinde olmanıza rağmen hiçbir şeyin formülü yok derken, kesin konuşmazken hiçbir bilimsel altyapısı olmayan insanların kesin yargılarla konuşması çok üzücü demiş. E, çok doğru tabii.
Sermaye bu. <laughs> Sermaye bu. Yani e, sermaye e, kesin olmak, cüretkar olmak. Geçenlerde bir karikatür gördüm, çok hoşuma gitti. E, duvarın bir duvar yapmışlar, arkasına dört çeşit insan koymuşlar. E, yani daha doğrusu bir duvar, bir, bir duvar, pencere ve duvar devam ediyor. Öyle düşünün yani, ortada bir pencere var ve duvar devam ediyor. E, ayağının altında hiçbir şey olmayan sadece duvarı görüyor. Ayağının altında biraz kitap olan önündeki boşluğu görüyor. Ayağının altında çok kitap olan daha uzağı görüyor. Ayağının altında sadece para olan tekrar pencerenin üzerinden duvarı görüyor. <laughs> Yani hoşuma gitti çok. Ee, iyi ifade edebildim mi bilmiyorum ama sonunda e, sermaye e, cüret oluyor, cehalet olunca ve kendini göstermek isteyince.
Hocam burada ben de şöyle bir katkıda bulundum. Bizi böyle televizyona falan çıkartıyorlar ya, orada fazla bilimsel konuştuğunuz zaman bir kere keskin konuşamıyorsunuz, net konuşamıyorsunuz. Bir yandan böyle, öte yandan bu da olabilir ama şunu da göz önünde bulundurmak lazım falan. İnsanlar sıkılıyor bundan. İnsanlarda eğitim seviyesi düşük olduğundan böyle dan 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 konuşan bekliyorlar. Bir de hani ne kadar çok saldırgan konuşursanız o kadar makbul gibi bir algı var Türkiye'de. Yani kendinizi ve bilimi vulgarize etmenizi istiyorlar. Popülerize etmekten de öte. Bu yüzden hoşlanmıyorum çok televizyonlara çıkmaya dedim ben. Sizin de benzeri deneyimleriniz olmuş olabilir. Tabii siz çok daha uzun zamandır televizyonlara çıkıyorsunuz. Belki onun için özel bir formül geliştirdiniz. Neleri dan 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 söyleyebilirim, neleri daha dikkatli konuşmam gerekir gibi.
Doğru, yani insanları e, ürkütmekten korkmadığım şeyleri belirli bir ölçü ve e, kibarlık içinde e, saldırgan olmadan doğrudan söylemeye çalışıyorum, biliyorsun Erhan kardeşim sen de bunu. E, bu sordu, söylediğiniz şeye e, bugün e, bir not aldım, onu aktarmak istiyorum. Richard Feynman'ın bir şeyi bilmemek beni korkutmuyor diyor. Bazı konularda yaklaşık cevaplarım var. Bazı konularda muhtemel inançlarım ve farklı düzeyde emin olduğum çeşitli konular var. Hiç bilmediğim de birçok konu var ve bu beni korkutmuyor diyor. Şimdi bizim duruşumuz bu. <laughs> Yani e, zaten bir şeyin bilimsel olması demek aksinin iddia edilebilir olması demek. Aksi iddia edilemiyorsa inançtır.
Ee, inançlar da zaten her türlü kanıta dirençli kabullerdir. Söyleyecek bir şey yok.
Hocam Sevin
Yani bir Fenerbahçeli'ye Galatasaray, şey Fenerbahçe şike yaptı dedirtemezsiniz. Galatasaraylı'ya geçmiş şampiyonluklarınız şike yoluyla elde edilmiştir dedirtemezsiniz. Böyle şeyler bu yani. E, hani e, kimseyi üzüp kızmadan bir şey söyleyeyim diye söylüyorum.